Ben Naciye Topsakal, Aydın'dan geliyorum. Romatoid artrit hastasıyım. 5-6 yıldan beri gitmediğim doktor kalmadı. Bütün romatoloji servislerinde ilaçlar, tedavi ama hiçbir sonuç alamadım. Her geçen gün ilaçlarımı kullanmama rağmen her geçen gün ağrılarım yine artıyordu. En sonunda araştırdım. Ceyhun Nuri hocamıza geldim. Ama inanarak ben geldim. Yani umut olacak, iyileşeceğim diye. İlk başlarda zaten dizim ağrıyordu. Ayak parmağım ağrıyordu. Onlar geçti. El parmaklarımda var hala biraz ama tedavim devam ediyor. Karaciğer temizlenmesi, sonra bağırsak temizlenmesi, bitkisel ilaçlar verdiler. Onları kullanıyorum. Bana ozon tedavisi yapılıyor, hacamat yapılıyor. Hacamattan hatta korktum. Benim şimdi oğlumda acaba bir şey olur mu? Hiçbir şey olmuyor gerçekten. Manuel tedaviler bayağı var. Hocalarımızın sinir sıkışması vardı benim bileklerimde. Ağrılar vardı. Onları tedavi ettiler hocalarımız. Böyle elleriyle falan dokunarak, çekerek, tabii onların profesyonel eğitimleriyle bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için şeyler verdiler, serumlar verdiler bana. Nefes terapisi aldım. Ben daha önce nefes alıyormuşuz ama hiç farkında değildim. Nasıl alıyormuşuz? Bütün sanki omuzlarımızdan yükümüz sırtımızda. O gücü bana verdi hoca. Nefes alıp vermeyi, bütün üzerimizden stresi, sıkıntıyı atmamızı öğretti gerçekten. Yani başaramayacağımız bir şey yokmuş gibi gücüm var. Dokunsam böyle hassastım. Şimdi o hassaslık gitti. Üzerimdeki bütün her şeyi daha olumlu, daha düşünceli, daha böyle halledebilecek, biraz beklemeyi öğretti. Nefes yoluyla çalışmalarım devam ediyor. Rahatladım. Bunun için hepsine çok çok teşekkür ediyorum hocalarımıza. Hepsi çok çok ilgililer. Burada yapılan bütün herkese tavsiye ediyorum. Gelsinler yani, gerçekten büyük faydasını görecekler. Güler yüzlü, hep tedaviye yönelik her şeyi, ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum.